Oturun abi şöyle sırayla.
Aa.
Yüzünüz kapıya dönük olsun. Hadi yan yana yan yana. Otur Talip sen de.
Ya ne oluyor Cemal sabah sabah ya?
Ay, iyi oturuver işte. Var demek işte bir bildiği. Otur. Yerine mi yapışır? Otur işte.
Hı.
Gene vardır bir arıza. Anlat bakalım bu sefer ne mafyası peşimizde?
Mafyaymış. Ben sorarım adama öyle mafya mafya. İşportacı mafyası. Onları soyar ancak bunlar. Gelin lan.
Aman abi dikkat et, işte bunlar seni arayan.
Ha, buldular onlar beni. Çıksana oğlum Leonor'dan. Arkadaşların diyecekleri var. Öp abinin elini.
Öpeyim abi. Kusura bakma biz yanlış etmişiz.
Dur tamam tamam.
Unutalım abi. Bir büyüklük yapacaksın bize.
Ay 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 bayıldım bu işe. Ne yaptın Cemal Bey ayol bunlara?
Bunlar bu kapının artık. Ne isterseniz yapacaklar. Anladınız mı lan?
Ne demek abi?
Çekil lan.
Ay aman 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 istemem. Hadi çekilin, uzak durun yeter.
Hı hı.
Kapıda mapıda görmeyeceğim sizi ha.
Az uzakta dururuz abla.
Şşt, bana bak. Sesleneceğim ara sıra, çok uzaklaşmayın. Getir götür işi var her dakika.
Tamam abla.
Validendir senin ablan, terbiyesiz. Pis.
Hadi uzayın hadi.
Leon, Cemal ne ayak ya?
Vallahi mahalle mafyası iyiydi. Bunda ne yapacağız bilmiyorum. Geç.
Alo. Nasılsınız Duygu Hanım?
Ne kadar incesiniz Cemal Bey. Çiçekler ne kadar güzel.
Sana layık değiller ama.
Keşke bunları hak edecek bir şey yapsaydım. Aslında ben de seni arayacaktım. Dün için kusura bakma.
Ya herkes gergindi, normal. Ben özür dilerim. Seninle konuşmak istediğim bir şey var. Bir şey danışacağım. Mesleki bir şey.
<laughs> Senin mesleğinle mi ilgili, benimkiyle mi?
<laughs> Seninkiyle.
Tamam. Aslında ben de seninle önemli bir şey konuşacaktım. Görüşmemiz iyi olur.
E atlayıp geleyim.
Ya ev dışında bir yerde olsa çoluk çocuk rahat edemeyiz. Yarın bir ara hastaneye uğrasana. Bütün gün oradayım.
Çalışmaya mı başladın? Ya daha dur kızım.
Yok, bebekleri kontrole götüreceğim.